Sevgili gençlerim, hepinizi çok seviyorum, çok özlüyorum. Okula geliyordum arada, hepinizi cıvıl cıvıl görünce çok mutlu oluyordum. Gene o günleri dört gözle bekliyorum, olacağına da çok bütün kalbimle inanıyorum. Biliyorum şimdi hepiniz evlerinizdesiniz ama geçecek bu günler, inanın buna, karamsar olmayın lütfen. Çünkü ben yetmiş yaş üzeri biri olaraktan hiç karamsar olmuyorum. Çünkü her şeyin bittiği gibi bu da bitip gidecek. Güzel günlere erişeceğiz. Hiç de kendimi kötü hissetmiyorum. Şimdi ben sizlerin şiir okuduklarınızı, şiir sevdiğinizi bil-, bildiğimi varsayaraktan ben de kendimce sizin yaşlarınızdayken sevdiğim bir şiiri sizle paylaşmak istedim. Çünkü benim kendimce bir sürü de daha düşündüğüm, yapmak istediğim şeyler var, hayallerim var. Mesela görmek istediğim yerler var daha bu yaşımda. Onun için hiç yaş falan önemli değil. Önemli olan sizin haleti ruhiyeniz. Haleti ruhiyeleriniz çok düzgün olmalı. Hepinizin başarılı olacağına eminim. Gönlüm ister ki hepiniz çok güzel yerlere gelin, çok güzel yerlerde olun, ofisleriniz olsun. Geleyim sizleri oralarda ziyaret edeyim. İnanın ki hepinizi öyle çok arzu ediyorum. Olacağına da inanıyorum. Ben de sizlerin yaşlarını yaşadım tabii ki. <clears throat> O zaman lise iki diyorduk. Şimdi siz onuncu sınıf diyorsunuz. O zamanki ayrımlar daha farklıydı. Edebiyat bölümü, fen bölümü diye ayrılırdı. Ben edebiyatı çok seviyordum. Edebiyat bölümündeydim ve de edebiyat öğretmenimi çok çok severdim. Tüm öğretmenlerim gibi Ülviye Tüzün hanımefendi çok yani edebiyata vakıf biriydi. Şimdi yaşamıyordur tabii ki ama her zaman aklımda, her zaman hatırlarım. Ödev olarak bir şiir vermişti. Ben onu kendimce hazırlandım, araştırdım, buldum, yazdım, hazırlandım, okumuştum ve çok beğenmişti. Şimdi o şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anabelli, senelerce, senelerce evvelde bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı, bileceksiniz. İsmi Anabelli. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk, memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık.
Ben ve Annabelle. Göklerde uçan melekler kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi. O deniz ülkesinde üşüdü bir rüzgarından bulutun, güzelim Annabelle. Biz daha bahtiyardık meleklerden, onlar kıskanırlardı bizi. Evet, bu yüzden şahidimdir herkes ve deniz ülkesi. Bir gece rüzgarından bir gece rüzgarından bulutun üşüdü gitti Annabelle. Sevdadan yana kim varsa, kim olursa olsun yaşça başça ileri geçemezlerdi bizi.
Kim olur?
Ne yedi kat göklerdeki melekler, ne deniz dibi cinleri. Hiçbiri ayıramazdı beni senden, güzelim Annabelle. Ay gelir ışır, hayalin erişir, güzelim Annabelle, ışır, hayalin erişir, güzelim Annabelle. Orada gecelerim uzanır beklerim, sevgilim, sevgilim, hayatım, gelinim. Bu azgın sahildeki yattığım yerde seni. Edgar Allan Poe. Sevgili çocuklarım, hepinizi tekrar tekrar söylüyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum. Çok başarılar diliyorum. Hepinizi öpüyorum.